Bırak hayat sana rağmen değil, seninle beraber aksın. Düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını? Aslında siz konuşmasanız da ben sizi anlıyorum. Hepimiz bazen kahrederiz hayata. Ölsek de kurtulsak deriz. Ama sonra bir ses, bir nefes bizi geri döndürüverir. Siz öyle yapmamışsınız. Kim bilir kaç zamandır düşünüyorsunuz bunu. Ve kim bilir hangi acılar bu kararı aldırdı size.